Yeni bir gün, yeni bir dersle baş başayız. Kıymetli takipçiler, kıymetli izleyiciler, herkese başarılar diliyorum. Gün be gün tecvid dersiyle alakalı bu kısa videoları izlediğimiz takdirde inşallah faydalı olacak ve tecvid ilmini kendi başımıza kolayca öğrenebileceğiz. Bazı yerlerde birebir anlatılması gereken yerler olabilir belki. Çünkü bu konuda mesela revmden ve işmamdan bahsedeceğiz. İdgamlar bahsine geldiğimizde bazı şeyler belki direkt ağızdan birebir anlatılması gerekebilir ancak bu şartlarda, bu pandemi sürecinde elimizden gelen şey budur deyip daha iyisini yapıncaya kadar en iyisi budur deyip yolumuza devam edeceğiz. Tabii Telegram grubundan haberleşerek gerekli canlı derslerimizi de yapıyoruz. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. Evet, bugüne kadar yaptığımız dersleri kısaca özet geçiyorum. Giriş bahsimizde harfi meddin vav ya elif, sebeb meddin ise hemze ve sükun olduğundan bahsettik. Daha sonrasında meddi tabii'yi işledik. Tabii met, asli met, işte ne dedik? Bir elif miktarı met olunmaktır. Daha sonrasında hemen meddi muttasıla geçtik. Yani bitişik met. Burada artık harfi metle sebeb metnin yan yana geldiği durumlara bakmaya başladık. Ve muttasıl konu başlıklarını dikkate alırsanız arkadaşlar konunun bütününü anlamada size biraz daha yardımcı olur kanaatindeyim. Evet, meddi muttasıl, muttasıl bitişik demek. Dolayısıyla harfi metten sonra sebeb met vaki olacak. İkisi bir kelimede olacak. Ülaike kelimesinde olduğu gibi. Hemen munfasıl aynı tarifin sadece başka başka kelimelerde olması şeklinde ifadesi vardır. Munfasıl ne demek? Ayrı demek. Konu başlıklarını öncelikle kavramaya çalışın arkadaşlar. Daha sonrasında neyi işledik? Meddi lazım, yani lazımi bir met. Orada met yapmak lazımmış diyor bize. Evet, lazımi mette ne vardı? Harfi metten sonra sebebi met sükûnu lazım vaki olacak. Evet, sükûnu lazımın ne demek olduğunu da anlatmıştık. Vakfen ve vaslen sabit olan, yani durduğumuz zamanda geçtiğimiz zamanda sabit olan sükun demiştik. Evet, sükun lazımla alakalı daha da kolaylık olsun diye size şunu söyleyeceğim. Eğer ki bir harfin üzerinde cezim işareti var ise, zaten bu son harfte olması lazım. Cezim işareti var ise ve ondan önce de harfi met varsa, işte arkadaşlar oradaki o cezim sükûnu lazımdır. Bunu bu şekilde de kodlayabiliriz diye düşünüyorum. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu Babu meddi arız. Evet. Babu meddi arız. Hemen okumaya devam edelim. Kaçan yani her ne vakit ki, her ne zaman ki harfi metten sonra, burada da bir harfi meddimiz varmış. Daha sonra sebebi met gelecek. Sebebi met sükûnu arız vaki olsa, harfi metten sonra ne gelecekmiş? Sükun, ama bu sükun arızi bir sükun olacakmış. Ne diyoruz? Meddi arız olur. Harfi metten sonra sebep met sükun arız vaki olsa meddi arız olur. Peki soruyor hemen kendi kendine, sükun arız neye derler? Neye derler arkadaşlar? Cevaben diyor ki vakfen sabit, vaslen sakıt olan sükuna derler. Demek ki vakfen sabit yani vakfettiğimiz zaman var, vaslen sakıt yani vasıl ettiğimiz zaman, bitiştirdiğimiz zaman, durmayıp okumaya devam ettiğimiz zaman ise sakıt olan yani okunuşta olmayan sükunmuş. Sükunu arız. Hemen misalinden biraz daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Ya'lemun, yevmiddin, nesta'in gibi. İyi bakarsak her ayet sonundaki kelimelerde ya'lemun. Halbuki ne var orada? Ya'lemune. Yani biz burayı geçmeye, diğer ayete bitiştirmeye kalktığımız zaman hemen burada yapalım. Ya'lemune yevmiddini nesta'inu gibi. Bak her sonda bulunan o harfin bir harekesi var. Değil mi? Dolayısıyla burada vakfettiğimiz zaman ayet sonunda o şekilde vakfettiğimiz zaman bu ve benzeri yerlerde oradaki nun harfinin, şurayı hemen işaret edelim. Nun harfinin harekesi üstün ama biz onu vakfettiğimiz için cezimli hale getiriyoruz. Şimdi anlatmaya geçelim. Ya'lemun, mimi çeken harfi metten vav var. Sebep metten ise nunun sükûnu arız vaki olduğu için meddi arızdır diyoruz. Yevmiddin, buraya gelelim hemen arkadaşlar. Yevmiddin dalı çeken harfi metten y var. Sebep metten ise nunun sükûnu arız vaki olmuş. Meddi arızdır hocam. Peki sükûn arız nedir? Sükûn arız vakfen sabit, vaslen sakıt olan sükûna derler kıymetli hocam diyerek hemen bunları soru cevap şeklinde kendinize yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu anlatımdan sonra sorulacak ilk şey sükûn arız nedir sorusu olabilir. Devam edelim. Meddi arızın meddi caizdir. Evet, demek ki burada bir ihtilaf var. Hemen orayı da okuyalım. Muhtelefun fih olduğu için dedi. Ve amma bunun mertebesi oldur ki. Evet, burada biraz değişik bir ifade olduğundan dolayı burada biraz farklı bir şeyler var demek ki. Hemen devam edelim. Neymiş bunun mertebesi? Yani met etme kısımları diyelim. Kaçan, yani her ne zaman ki ahiri meftuh olsa üç vecih caiz olur. Tul, tevessut, gasır. Ahiri meftuh olsa dediği arkadaşlar, hemen yukarıdaki birinci örneğimize şuraya bakalım. Ya'lemune idi değil mi? Ya'lemun diye vakfetmiştik biz orada. Medde arızdır. Ahiri meftuh olduğu için, yani son harfin harekesi burada nundur değil mi? İyi görüyoruz. Nun harfidir. Onun harekesi üstündür. Bu şekilde, yani meftuh olduğu zaman üç vecih caizmiş. Tul, tevessut ve gasır. Burada biz tul yapıp 4 elifte çekebiliriz. Tevessut yapıp 2-3 de çekebiliriz. Gasır yapıp bir elif, yani meddi tabii gibi de uzatabiliriz. Ya'lemun. İşte tul yaptık. Tevessut yapabiliriz. Ya'lemun. 2-3 çekersin. Gasır yaparsın. Ya'lemun. Nesta'in. Evet arkadaşlar, bu şekilde tul, tevessut, kasır yaptık. Ve devam ediyor. Diyor ki eğer meksur olsa, yani ahiri meksur olsa, son harfin harekesi esre olsa dört vecih caiz olur. Neymiş o vecihler? Tul, tevessut, gasır, bir de revm. Evet, burada yeni bir şey geldi. Bir de revm. Tul, tevessut, gasır, bunu anladık. Bir de revm var. Revmin tarifini aşağıda yapacak. Ancak biz öncesinde revmin tarifini hemen okumaya çalışalım ki burada da onu icra edelim inşallah arkadaşlar. Ne dedik? Şuradan hemen çizelim. Revm. Şurada diyor ki ve dahi revm neye dirler? Yani revm nedir diyor. Gizli avaz ile harekeyi talep etmeye derler. Yani gizli bir ses ile.
Bu ne demek? Daha önce derslerde de anlatmıştım. Tarifini de okuyalım hemen. Er-ravmü talebul hareketi bi savtin hafi. Önce Osmanlıca Türkçesini yazmış. Daha sonrasında ise Arapça olarak tarifini yazmış arkadaşlar. Evet, gizli avaz ile, yani biz eğer ki bir harfi söylerken, yani o harekeyi telaffuz ederken dört dörtlük bir okuyuşumuz varsa, yani diyorsak ki ya'lemune, bu tam manasıyla üstün, yani o meftuh harekeyi vermektir. Bunun gibi kısık bir ses ile arkadaşlar, kısık, yani harekeyi dörtte birini böyle bir göstererek, tamam mı? O şekilde revm yapıyoruz. Şimdi örneklerden verelim. Ya'lemûn. Evet. Ya'lemûn. Ama burada şimdi şunu fark ettik. Bunu üstünde değil. Yani üstün ehaffül hareke olduğu için üstünde göstermiyoruz. Esre'de arkadaşlar. Yevmiddin. Tamam mı? Yani üstün ehaffül hareke tabiri vardır üstün için. Arapçada zaten. Üstünde değil. Revmi daha ziyadesiyle bu esre harekede yapıyoruz. Ötrede de zaten ne yapıyoruz? Ötrede işmam yapıyoruz. Ötrede peki revm yapabilir miyiz? Nesta'in. Burada da yani esre ve ötrede revmi hafif bir gösteriyoruz. Ancak üstün harekede revm yapmıyoruz. Revmi göstermiyoruz. Zaten o hareketin hafifliğinden de belli. Bu revmi niçin yapıyoruz arkadaşlar? Revmi. Bu yaptığımız telaffuzu ne olur? Duyulur değil mi? Bunu o zaman yani körler için yapıyoruz. Gözleri görmeyen kişiler ne yapsın? Bu harfin harekesini duysun diyerek bu şekilde bir okuma usulü var imiş. Şuradan devam edelim ve eğer meksur olsa, yani o son harfin harekesi meksur olsa, şeyi anlattık mı arkadaşlar? Tul tevessüt gasır bir de revm.
Meksur olsa. Meksur olsa önce şurayı söyleyelim mi? Meksur olsa hani yevmiddin kelimesinde var ya arkadaşlar. Tul, tevessüt, kasır, bir de revm diyeceğiz burada. Yani dalı çeken harf metten y var. Şurayı takip edelim. Dalı çeken harf metten y var. Sebep mettin ise nunun sükûnu arız, sükûnu arız olarak vaki olmuştur. Medde arızdır. Ahiri meksur olduğu için dört vecih caizdir. Tul, tevessüt, kasır, bir de revm deriz arkadaşlar. Zaten burada revmin gelişini de bakarsak yevmiddin kelimesinde geldi. Ya'lemun kelimesinde gelmedi. Dolayısıyla meksur ve mezmum olan yerlerde revm yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Notumuzu alalım. Ve eğer mezmum olsa dedik, artık ibareye devam edelim. Mezmum olsa 7 vecih caiz olur. Neymiş onlar? Tul, tevessut, gasır. Aynıları. Tul ile işmam, tevessut ile işmam, gasr ile işmam, bir de revm dedik arkadaşlar. Evet. Burada işmamlar girdi devreye. Hemen işmamın tarifini okuyalım. Ve dahi işmam neye derler? Sükundan sonra dudakların yummağa derler diyerek ifade etmiş. Tarifini vermiş arkadaşlar. İşmamın tarifi neymiş? El işmamu, bu işmam nedir? İnzimamu şefeteyni, dudakları kapatmak, yummaktır. Ba'de sükun, sükundan sonra dudakları yummaktır. Evet arkadaşlar, işmamın tarifi de budur. Şimdi buna örnek her ne kadar versek de bu gözle görülecek bir şey olduğu için çok da bu dersimiz için bu örnek faydalı olmayacak. İşmamı şu nesta'in kelimesi var ya arkadaşlar. Nesta'in. Burada yapmamız gereken sadece şimdi bütün okuyuş usulleri var. Tul ile yapabiliyorsun, tevessüt ile yapabiliyorsun, gasr ile yapabiliyorsun. Yani nesta'in diye tul yapabilirsin. Ve bu tul ile işmam da yapabilirsin. Yani en son dudaklarını önde ileriye doğru toplarsın. Yani nasıl vav harfini okurken öncelikle dudaklarımızı ileri götürüyoruz. Aynı bu şekilde. Bunu nesta'in diye tevessut da yapabilirsin ve bu tevessutla beraber işmam da yapabilirsin. Gasırda ise nesta'in diye yapıp kısaca bitirir ve bu gasır ile de işmam da yapabilirsin dedik. Ve son olarak da ne dedi? Revm. Bir de revm dedi ya. O revmi nasıl yapacaktık? Gizli avaz ile harekeyi talep etmek demekti ya revm. Onu da şu şekilde arkadaşlar. Nesta'in. Nesta'in. Yani harekenin dörtte birini, dört dörtlük bir hareke okuyuşu yapmıyoruz. Hafif bir böyle terennüm ediyoruz o harekeyi ki bu gözü görmeyen adam bunu duysun. Revm bunun için yapılıyordu. İşmam ne için yapılıyordu arkadaşlar? İşmam ise kulakları duymayan, yani sağır olan kişi bunu gözleriyle görsün diye. O bizim dudaklarımızın hareketinden o harfin harekesini bilvesiyle anlayacaktır. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün de sözü fazla uzatmadan bugünkü dersimizin sonuna geldik diyelim. Bugünkü dersimizi bu şekilde bitirelim inşallah. Daha yeni derslerle, daha yeni videolarla sizlerin karşısında olacağız inşallah. Faydalı oluyorsa faydalı olduğunu duymak isteriz. Tabii ki bu bizi motive etsin. Eğer faydalı olmuyorsa şu şekilde olsa daha iyi olur diye yorumlar bahsinde bize bunu ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Ondan da ziyade yani anlamadığınız bir konu varsa kesinlikle onu sorarsanız yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla diyorum. Gününüz hayırlı ve bereketli olsun kıymetli arkadaşlar.